Zorlandığım noktalarda şimdi ben role daha alt kişilik üzerinden çalıştım. Çok haklısın. Bende var olan bir taraf o. Yani Reyhan karakteri bende var olan bir taraf. Hepimiz gibi gün içinde ben yaklaşık bir 6 alt kişilikle geziyorum. Ve bütünümde kendi kimliğim var. Ama kimliğimin bir parçasını kullanmada kimi zaman diğer kişiliğe ya da kendi bütünüme doğru yaklaştığım anda Tolga'nın beni hep çektiği ve o alt kişilikte kalmam gerekliliği hissini hep hissettim. Niyetim o alandan dışarı hiçbir durumda çıkmamaktı. Yani o enerjiyi başka bir yere taşımamak ya da başka çeken bir enerji tarafından o hakimiyete izin vermemek. Verdiğim alanlarda da tabii ki Tolga çok yardımcı oldu ve beni hemen tekrar oraya doğru çekti. O anlamda rahattım.
Onunla ilgili ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Onunla ilgili ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır. <laughs>
Şimdi ben Meltem'le tanıştıktan sonra tabii şimdi senaryosunda konuşuyorsun, karakterle ilgili konuşuyorsun, filmle ilgili konuşuyorsun ve oyuncuyu oyuncudan çok insan olarak tanımaya başlıyorsun ve ben şunu fark etmiştim.
Ya filminde ben yokum yani.
Çünkü benim Meltem'le ilgili önceki izlenimim sizin gibi. Hani basında gördüğüm, filmlerinde gördüğüm, röportajlarında gördüğüm bir Meltem vardı. Şimdi tanıştıkça Meltem'in ben önceden bilmediğim, benim gibi insanların da bilmediğim birkaç farklı tarafını keşfettim. Ya onlar vardı da ben keşfettim yani. Bir kere Meltem'in inanılmaz bir duygusal tarafı var. Bir de çok doğal, çok matrak bir tarafı var. Çok çok insan bir tarafı var. Ve ben, o da bir cuma günüydü. Ve Meltem'e onu söylemiştim. Yani bu sende var olanları karaktere de taşıyalım. İnsanlar çünkü bunu bugüne kadar çok görmedi. Bir tek onu söylemiştim Meltem'e. Çünkü o beni çok etkilemişti. Yani Meltem'in öyle insanların görmediği, evet.
Yakın plan çekmek lazımdı görmeleri için.
Yani insanların görmediği, bilmediği, belki görüp de atladığı böyle çok böyle sıcak bir tarafı var Meltem'in. Çok duygusal, insancıl bir tarafı var. Ve ben filmi de, karakteri de, Meltem'i de bu projenin öyle farklı yapabileceğine inandığım şeyi orada yakalamıştım. Yani bunu <coughs> filme taşımamız lazım. Ve sadece onu söyledim Meltem'e ben. Ondan sonrası kendi halletti ama bence hani insanları etkileyen taraflardan da biri o. Karakterin. Hani o Timuçin'e sarılması, çorbacıdaki yakın plandaki bakışları. Yani o hani sevgi dolu bakışı zaten Meltem'de var o. Hani Ve onu çıkarmaya özen göstermen kendi adıma. Yani onu kaçırmamaya çalıştım. Hani Meltem'in dediği Tolga beni uyardı falan. Aslında çok bir şey yapmadım ben orada. Sadece onları Meltem'e anımsatmaya çalıştım. Var olanı daha ön plana çıkarmaya çalıştım. Çünkü beni çok etkilemişti o. O yüzden de bu şeye geliyor. Oyuncu, oradaki arkadaşlar bilir, onlara da anlatmıştım. Oyuncu yönetmen iletişimi çok önemli. Yani bir yönetmen sevmediği bir oyuncuyla, zaman geçirmek istemediği bir oyuncuyla bunu yapmaz. Yapamaz, yani fark edemez. Anlatabiliyor muyum? O yani bizim ekip olarak anlaşmamızın filme olumlu yansıdıysa bence yansıyan taraflarından biri budur. Birbirimizdeki böyle iyi tarafları fark edip onları filme koymaya çalıştık. Ya bazıları geçiyor, bazıları geçmiyor. Ama önemli olan bizim fark etmemiz.
Benim en zorlandığım sahne filmde Reyhan evdeki aile muhabbeti. Ben bunu bir iki defa daha röportajlarda denk gelmiştim, söylemiştim. Bazılarında tuhaf karşılandı çünkü hani işte 47 derece Mardin'de zorlanmayıp da ya da işte gece Mardin'de sabaha kadar zorlanmayıp orada niye diye, ama hani onun ayrı bir cevabı var, çok uzun. Ama kısaca şöyle söyleyebilirim. Bu filmde bir istihbarat, sahada çalışan aynı zamanda bir istihbarat memurunu oynuyorum. Silahlar, çatışmalar vesaireler. Bir taraftan iki kız babası ve bir sevdiği bir karısı olan bir adam, bir aile reisi. Benim için bu iki, bir karakterdeki bu iki tarafı canlandırmak zorlayıcı bir şeydi. Ve en zorlandığım kısım tabii ki %10'unu oluşturan, %5'ini belki ev sahnesiydi. Aile babası olduğum sahne. Ben orada çok zorlandım. Ve bunu samimiyetle söylüyorum gerçekten, ama bunu çok insan bunun samimiyetine inanıyor. Az insan bunun samimiyetine inanıyor. Ben gerçekten o sahnede büyük zorlandım ve durmadan Tolga'ya dedim ki abi oldu mu ya? Hani oldu mu yani? Burası oldu mu? Bu zorlandığım sahne. Onun dışında filmde bizde dediğin
Okulda da oynatmıştı onları.
vallahi o sahneyi.
Oynayamadılar da onu atladım.
Öğrencilerim mi abi?
Öyle laf atarsan cevabını yersin canım.
Ama onun dışında şunu söylemeyi çok istiyorum gerçekten. Ben bu filmdeki, hani bu filmde oynadığım rol itibariyle yardımcı oyuncu olarak belki sıfatlandırılabilir oynadığım karakter. Yardımcı oyuncu olarak şunu söyleyebilirim. Bu filmi sırtlayan oyuncular ve yönetmen ne kadar iyiyse ve ne kadar sana güveniyorlarsa sen yardımcı oyuncu olarak o kadar kendini gösterebilirsin. Meltem burada diye adını söylemiyorum. <laughs> Timuçin ve Meltem bize destek olmasaydı, Rıza için de bunu söyleyebilirim, kendim için de bunu söyleyebilirim.
Var güçleriyle olabildiğince bize destek olmasalardı biz bu filmde sizin beğenseniz beğenmeseniz her türlü takdirinizi görmezdik. Bunu çok net söyleyebilirim. Bu da oyuncunun gerçekten oyuncu olmasıyla ilgili bir şey. Egosal bir şey değil. Oyun oynama isteğiyle ilgili bir şey. Oyun oynamak istiyor. Oyun oynamak istediği arkadaşı karşısında ona değer veriyor o yüzden. Bu yüzden beğeniyorsanız eğer, bu yüzden beğeniyorsunuzdur diye düşünüyorum.